Evine hoş geldin evlat. Beş yıl burada kalacaksın. Sonra da hadi belki bir on yıl kalırsın. Sonra da seni çıkartırız. Hadi belki. Buradan kaçacağım ve onlara göstereceğim günlerini. Ee, Hey, sen bir sesler mi duyuyorsun? Yok canım. Şimdi kaç atlamak kaldı bir tek. Hop, hey. Bu içki güzel bir içkidir. Öneririm. Hmm, içeyim bari o zaman. Ah, bakayım nasılmış tadı. Hmm, ilginç bir tadı var. Birazcık uyuşturucu gibi. Ay, birazcık evimde kestireyim bari. Hey, hey sen! Ya evet evet ya, anladım anladım. Ya şu salak herifi de yakaladık ya. Çok iyi oldu. Artık bizimle bulaşamaz. Hey hey. Biri mi var orada sanki? Hey, oh, gel buraya. Aa! Hey hey, seni çıkartıyorum buradan. Şu Tipson'la bir görüşeyim. Hey Tipson, ne haber kanka? İyiyim kanka ya. Şu kahvemi de bir bitirmem az kaldı. Ha, bitti. Ah. Ee, işler nasıl gidiyor? İyi ya, iyi ya. Çok garip şeyler oldu. Neyse. Ne? Kahve fiyatları uçmuş mu? Ev fiyatları da uçmuş. Allah'ım ya Rabbim. Çok garip. Aa, her şeyin fiyatı uçmuş. Ne? Daha yine bir haber ne oluyor? Ah. Üf. Ya sigara mı içiyorsun sen? Evet ya, bilmiyor musun? İçiyordum. Eskiden de içiyordum. Ya kardeşim içmeyin, kötü ya. Yok, içeceğim ben. Az sevgilim arıyor. Kapatmam lazım. Hı. Ee, ne oldu işler? Ya bir kere hapse atıldım. Bir barmen beni dolandırdı. Ardından bana uyuşturuculu çek içecek verdi. Evime giderken birileri beni bayılttı ve bir kızar bir kız beni kurtardı. Wow, çok garip şeyler. Abi ya, hala fiyatlar uçuyor, şuna bak. Ya sen borsaya mı takıyorsun? Evet, borsaya takıyorum. Borsa uçmuş abi ya, çok garip.
Allah'ım ya Rabbim. Eh, ne oğlum ya, artıyor her saniye fiyatlar artıyor. Böyle bir şey görmedim. Allah'ım ya. Bu fiyatlar ne olacak böyle ya abi? Harbiden bilmiyorum da. Artık ben zenginim. Uuu, zenginsin demek ha, benim sayemde oldun değil mi? Ha, birazcık ama öyle. Ha, bak biliyordum benim sayemde olduğunu. <laughs> Ee, bana niye uğramaya istedin? Ya seninle bir konuşayım dedim. Kaç yıldır konuşmuyoruz. Aslında doğru. Yıl olmadı da ay oldu. Ha evet evet. Neyse özlemiştim. O yüzden konuşmaya baş geldim. Hmm, güzel. Ee, ben de şu anda böyle burada bekliyorum. Bir, bir yolları izliyorum. Trafik izliyorum. İşte hayatı sorguluyorum şöyle yani. Hmm, tamam. Öyle olsun. Hmm, keyif alıyor musun? Hayır, hiç de keyif almıyorum. Çünkü aşırı sıkılıyorum. Hey, ne oluyor ha? Hey sen kimsin ha? Hey benim numaramı arama. Ara ya, arama ya. Kapatacağım. Ah kapattım. Dıgı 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 dıgı. Ya kardeşim arama ya. Ah. Allah'ım ya, garip garip numaralar beni arıyor. Hı. Neyse. Konuşmak iyiydi seninle. Seninle de konuşmak iyiydi. Ne oldu, acelem mi var? Evet, benim gitmem lazım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz Tipson. Bay bay.